Öcel tezleştire. Yama kıptırcı yerken sen. Öh hasta kal. Öh cızını bırak. Tezleştir. Has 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 has. Has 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 has. Kim ayıp sarga fakat İstanbul'da şaşlık zoru bulattı. Tezleştir diyor tezleştir. Allah'ın acı kıttık birini verin. Tamam. Bu da. Bak. Tıs tıs. Bu heması kim Hamması kir operatörü için. Bugün doğumlar günü. Gozun gozun Ay ay yok, değil mi? Asayopamız mı? bin kadar açarız.